Evet arkadaşlar, Suphi kanalından herkese selamünaleyküm.
To think about the future forever.
Şöyle sesleri kısalım arkadaşlar, oyunun seslerini. Birisi bana musallat oldu şu an. Gördüğünüz gibi. Şimdi çarımı getirip onu keseceğim. Bu arada son korumu yapıyordum. Onun videosu da gelecek bu gece. Bu gece iki video gelecek arkadaşlar. İnşallah iki video atacağız bu gece. Gördüğünüz gibi kovalıyor yani. İşte <laughs> şöyle. Kaçma lan. Lazımsın sen bana. Kaçma kaçma. Kaçma kaçma. Hah. Şöyle gülücük koyalım. Bununla eğlenelim biraz ki peşimi bırakmasın. O arada da çarı getireyim ben. Eğlenelim, böyle sersem atalım. Evet. <laughs> Arkadaşlar aynen devam. Gördüğünüz gibi Soğan Dağı. Hemen hızlı bir şekilde gidiyorum. Yan çarını aç diyor. Niye? 125 leveli getir, yan çarını aç. Yan çarım yok. Diyelim ki öyle kaçmasın. Beklemekte getireyim falan demeyin. Bineği ver diyor. Oldu. Oldu. Başka emrin var mı? Hemen gidelim arkadaşlar şöyle. Şöyle bununla böyle vakit geçireceğiz. 2-3 dakika. Hemen ben çektim çarları. Metin 2 izlenmez aga, Valorant FIFA çek diyor. İnşallah onları da çekeceğiz. Sizlerle beraber. Bineği ver. Bağışlayacağım seni. Bineği ver, bağışlayacağım seni. Yok. Kanka niye vereyim?
Şimdi bunu kesin, belki pelerin falan takılı değildir. Arkadaşlar item düşer yani. Hemen gidiyorum ben. Şöyle. Evet, birinci köy derken az kaldı. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Kesemiyor da. Çarı kasılmalık herhalde. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Oyalanalım böyle. Bu beni sabaha kadar kesemez zaten. Otomatik avı başlattık. Ruhu iyi vuruyor. Bir KDP olsa beni keser de elinde. Evet arkadaşlar, hemen şöyle gidiyorum. Hemen şöyle gidiyorum. Bir ETP çarı daha geldi. Bu da mı senin? Yok. Kanka. O ETP çarı onu kesebilir belki. Kanka videodayım. Yan çarı getiriyorum. Oyalıya duralım bunu. İkimizin de yan çarı yok. Arkadaşım o benim. Şöyle diyelim. İkimizin de yan çarı yok. Arkadaşım o benim diyelim. Kaçmasın yani. Şöyle yombi çölü az kaldı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 125 level çarını getir diyor. Bu da taktı 125 level çarı. 125 level çarım olsa daha ne isterim? Yine böyle bir şeyler yaparım da. Yani 125 level aha yatacağım. Çarım olsa daha ne isterim? 125 level çarını getir diyor. Özellikle 125 diyor. Evet arkadaşlar. Bu arada level sınırı 125 oldu. Değil mi en son?
Level sınırını bilmiyorum arkadaşlar. En son 105'ti, 120 idi. 125, 130 mu artık kaçsa. Evet arkadaşlar, şöyle CH6'ya geçiyorum hemen. Hadi diyor. CH6. Kahramanlar çıktığından level sınırını pek göremiyoruz. Şöyle 100, 120, 110. Hep kahraman çarlar. 1 level, 2 level, 10 level kahraman. Level sınırımdan haberim yok. Ver affedeceğim seni, sağ kolum yapacağım diyor. Evet arkadaşlar, CH6'da geldik şu an. Soğuk kahveyle. Soğuk kahveyle geldik arkadaşlar. Şöyle 1-200. Şöyle 2-300. Şöyle 1-700. Evet arkadaşlar, kesiyoruz. Kaçar şimdi. Kaçmasına izin verme. Bir kılıç çevirme. 30 levelden de destek geldi ama çarı da sağlammış. Çarı da sağlammış ama. Yatmıyor lan acı. Yattı evet. Getirdim 125 leveli. Bu çarın ezik diyor. 125'i geçir diyor. 125 yok kanka. Çarım bu. O benim değil. Videodayım bu arada. El salla. Kanalı takip et. YouTube. Supi. YouTube Supi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bugün bir video daha gelecek. O da kor açılımı, 25 kor açılımı. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.